Herkese merhaba. Bu videoyu çocuklarınızın başarısı hakkında yapmak istedim. Çocuklarınızın daha fazla başarılı olmaları için neler yapabilirsiniz ebeveyn olarak? Şimdi tabii ki her şey çocuğa bağlı. Ne kadar çok çalışırsa o kadar daha fazla yüksek not alabilir. Ne kadar mutlu ve dengede olursa yine yüksek not alabilir. Ama hala yapabileceğiniz katkılar var. Onun yanındaki ebeveynler olarak. Bunlardan bir tanesi çocuğunuza böyle sakin, huzurlu ortam yaratmak. Onun dışında her ders çalışan çocuk başarılı olduğuna inanmayabilir. O bakımdan burada tavsiyem şu: bilinçaltı kalıplarını kontrol etmek. Özellikle önemli bir imtihana girecekse bilinçaltı kalıplarını kontrol edebilirsiniz. Eğer böyle bir inancı yoksa, kendine inanmayan çocuk ne kadar performans gösterebilir? Veya gerçek performansını ortaya koyabilir mi? Bu çok mümkün değil. O bakımdan mutlaka imtihanlardan birkaç ay önce bu kalıpları değiştirmenizde fayda olabilir. Bunu bir seans şeklinde yapabilirsiniz. Eğer siz metot bilmiyorsanız danışmanlık alıp çocuğunuza bu şekilde katkı olabilirsiniz. Onun dışında dikkat eksikliği varsa mümkün olduğu kadar ona enerjisel destek verebilirsiniz. Şimdi günümüzde gittikçe çocuklara verilen ilaçlar yaygınlaşmaya başladı. Ben bunu çok sağlıklı bulmuyorum. Çünkü burada bir baskılama durumu var. Her ne kadar günü kurtarıyorsa bu ilaçlar zaman içinde gelecekte bunlar böyle bağımlılık haline gelebilir. Ama tabii ki çok yine doktorunuzla devam edip eğer çok ciddi bir durum varsa tabii ki ilaç önemli. Fakat bunun yanında ne yapabilirsiniz? Bu dikkat eksikliği durumuna katkı olması için enerjisel metotlar kullanabilirsiniz. Çünkü bazı çocuklar, ebeveynler farkında olmayabilirler, aşırı empatik olabilirler. Empatik bu çocuk her zaman etrafındaki enerjileri böyle sünger gibi üstüne alabilir. Sonra kendi enerjisel alanını kirlettiği için bu sefer bu da zaman içinde dikkat eksikliğine yol açabilir. Aynı zamanda dikkat eksikliği her zaman bir eksi değildir. Bazen çok potansiyeli olan çocuklar bu şekilde dikkat eksikliği gibi bunu ortaya koyabilirler. Orada eğer Onu kontrol edip onun dikkat süresini belirleyebilirseniz çocuğun sıkılmadan hem ders çalışıp hem başka şeylere yönelip hobilerini geliştirip sıkılmadan gününü geçirmesine izin verebilirsiniz. Tabii ki burada gözlem çok önemli. Burada bir enerjisel danışmandan destek alabilirsiniz. Ve bu şekilde böyle değişik belirtiler gösteren çocuklarınıza katkı olabilirsiniz. Her zaman artı bir şeyler yapmak mümkün ve daha başka neler mümkün diyorum. Ve ayrıca da çocuklarınızın bu seminerlere katılmaları da onlara çok katkı olacaktır. Ne kadar küçük yaşta değişik metotlar öğrenirlerse kendilerine daha fazla destek ve katkı sağlayabilirler. Hepinizi çocuklarınızla birlikte seminerlere bekliyorum. Görüşmek üzere.